Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, tefsir derslerimizin 15.sinde birlikteyiz. Bizi kavuşturan Rabbime hamd, alemlerin efendisi Muhammed-i Arabi sallallahu aleyhi ve selleme salavat ederek dersimize başlıyorum. Bugün Ali İmran suresi 31. ayetini inşallah tefsir edeceğiz. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Efendimiz'e uymak farzdır. Farzlar üstü farzdır. Eğer Allah'ı seviyorsak, onun sevgilisi olan Hz. Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem uymalıyız ki Allah bizi sevsin. Ayetimizin kelime mealini inşallah arz edelim. Kul de ki, in eğer, kuntum siz, tuhibbune seviyorsanız, Allah'ı, fettebi'uni bana uyun ki yuhibbukumullah Allah da sizi sevsin. Yagfir ve bağışlasın, lekum sizin, zunubekum günahlarınızı, vallahu Allah gafur bağışlayandır, rahim lütfeden, koruyan, ihsan eden, rahmet edendir. Evet, Allah'ı seviyorsanız Muhammed-i Arabi sallallahu aleyhi ve selleme tabi olun. Ta ki Allah sizi sevsin, bağışlasın, affetsin. Allah bizi severse ne olur? Ne olur? Her şey hallolur. O sizi sevmezse ne olur? Her şeyi kaybedersiniz.
Efendimiz'e uyarsak Allah bizi bağışlar, affeder, lütuflarda bulunur, ihsanlarda bulunur. Rabbimiz bütün insanlık tarihi boyunca gönderdiği peygamberlere uyulmasını emretmiştir ve o peygamberlere uymanın hep bir bedeli olmuştur. Cenab-ı Hakk'ı sevmenin ve o sevginin bedelini ödemenin bir karşılığı vardır. O da cennettir elhamdülillah. Rabbim bu cennetiyle bizi serfiraz kılsın inşallah. Siz bu bedeli öderseniz o bedele mukabil karşılığı cennet olacaktır. İnsan için en büyük lütuf affedilmektir. Hepimiz buna muhtacız. Cenab-ı Hak Gafur Rahim'dir, çok affedendir, rahmetin, mağfiretin kaynağıdır. Ayet-i kerime muhabbetullah üzerinde ısrarla duruyor. Öyleyse muhabbetullah'ı kazanabilmenin yolunu yine ayetten biz ders alıyoruz. Efendimiz'e duyduğumuz, Allah'a duyduğumuz, dine duyduğumuz, Kur'an'a duyduğumuz aşk, şevk, heyecan, sevgi elbette ki mukabilinde cenneti bir meyve olarak bize vesile kılacaktır inşallah. Bunun sebebi olacaktır inşallah. Kur'an-ı Mucizül Beyan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uymayı gerçek imanı belirlemede temel bir kriter olarak kabul eder. Peygamberimize uymak Allah sevgisinin ayrılmaz bir parçası olarak nitelendiğini tefsir ulemamızın tefsirlerinde görüyoruz. Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem uyma iradesinin ortaya konulması Allah'ın sevgisine ve mağfiretine mazhar olmanın ön şartı olarak sayılıyor. Sadece elçi sıfatını taşıyan temsilciyi dahi tanımamanın onu yollayan makamı tanımama anlamına geleceği malumdur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Eğer ona uyulmazsa, eğer o tanınmazsa, eğer onun peşinden gidilmezse o zaman Allah'ı tanımamış anlamı çıkar. Tefsir ulemamızın bu ayetin tefsiri sadedinde tespitlerini arza devam edelim. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir nebi olarak uymanın ehemmiyetini de görüyoruz. Efendimiz Can siperhane bütün hayat seniyesini nübüvvet zamanında İslam'a hizmete adamıştır. Kur'an'a hizmete adamıştır. Canını ortaya koymuştur, malını ortaya koymuştur. O bir insandır, o son peygamberdir. Peygamberler peygamberidir. Onu sevmek, ona tabi olmak, ona insan olarak abdühü ve Resul olarak ve Resulühü tabi olmak, peşinden gitmek zarurettir. Bunu niçin ısrar ediyor Kur'an-ı Kerim? Daha önce sapıtmış, mağdup ve dallin olarak Kur'an'da tasvir edilen hem Yahudiler hem Hristiyanlar bu hataya düşmüşlerdir. Çünkü mesela Hristiyanlar Hz. İsa'ya olan sevgilerini onun peygamberlik sıfatı üzerine kurmamışlardır. Haşa ona taktıkları, haşa ve kella, üçlü üçleme şeyi var onlarda biliyorsunuz, sapıklıktır bu. Kur'an bunu şiddetle reddeder. İsa Aleyhisselam bir insandır. İsa Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. İşte o peygamberlik sıfatı üzerine kurmadıkları için onların İsa Aleyhisselam'a duydukları sevgi ve saygı boşa gitmiştir. Çünkü onu Allah'a şirk koşarak maalesef inançlarıyla onu alet etmişler İsa Aleyhisselam'ın sevgisini ve sapıklığa düşmüşlerdir. Kur'an-ı Kerim onlar için dallin diyor bu sebeple. Ne demek yani? Allah'ın evladı mı olur yani? Evet, Rabbim doğru inanca bizi muvaffak kılsın. Kelime-i tevhidde ve kelime-i şehadette sadece ve sadece ilahın Hazreti Allah olduğu anlatılırken Efendimizin de sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisi olduğu katiyen ifade edilmiştir. İşte burada Yahudi ve Hristiyanlara ısrarla büyük bir ders veriliyor. Bizim de bu hataya düşmememiz için bir uyarı altında olduğumuzu, uyarıldığımızı görüyoruz. Rabbim bir dahaki tefsir dersimizde birlikte olmak dualarıyla hepimize şefkat etsin, merhamet etsin, rahmet etsin, inayet etsin, tevfik etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.